Pantolon fermuar çalışmasına başlayabiliriz. Bayanlarda sağ taraf sol tarafın üzerine kapanıyor. Bu nedenle giydiğiniz zaman sol taraf düğme yeri olacak ve bu kısmı hemen biliyorsunuz ki şurası benim çizgimdi. Buradaki A kısmına 6 santim pay vermiştim ben ve düğme gelecek yeri, yani giydiğiniz zaman sol tarafı şöyle 1,5 santim kadar dikiş payı veriyorum ve kesiyorum. Şimdi bu kısmı ve bu kısmı şöyle şöyle overlock yapıyorum. Bu kısmın overlock'unu yaptım. Şimdi diğer tarafın da overlock'unu yapıyorum. Şimdi fermuarımızı yerleştirmeye başlayabiliriz. Kesmiş olduğum buradaki payı overlock'un hemen dibinden böyle katlayacağım ve bu kısımda A dikişinden yaklaşık 1 santim kadar kalacak ve şimdi fermuarımı buraya tutturacağım. Fermuarımı bu şekilde yerleştirdim ve şimdi 1 milimden makine dikişi yapacağım. Fermuar ayağım bu. Fermuarımı diktim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi üst kısmını tamamlayacağız.
Öncelikle fermuarımı iğneliyorum. Fermuarımı bu şekilde iğneledikten sonra hemen ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra buradan fermuarımın iç dikişini yapıyorum. Daha sonra üstteki dikişini yapıp fermuarımı tamamlayacağım. Bu kısmın makine dikişini yaptım. Şimdi fermuarın üst dikişini yapıyorum. Buradaki patleti dikmemek için bu şekilde böyle yatırıyorum ve üstten süs dikişini yapacağım. Süs dikişini yaparken de başlangıç noktam hemen buradaki ağ dikişinin bittiği yer olacak. Dikerken bu dikişi fermuarın bu kısmını da almayı ihmal etmiyoruz. Fermuarım bittikten sonra bu şekilde görünüyor ve son olarak patleti tutturacağım. Son olarak patletin uç kısmını buradaki fermuar için ayırmış olduğum dikiş payı ile birleştirip fermuar çalışmamı tamamlıyorum. Bu şekilde. Pantolon fermuarım bitti. Bittikten sonra bu şekilde görünüyor. Bu şekilde.